Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İçimden geldi bugün kısa bir video yapayım. Böyle hem 2 gündür evdeyiz. 2 gündür sokağa çıkma yasağı var. Dükkana geldik. Bazı tedbirleri almaya çalışıyoruz kendi çapımızca. İnsanlarımız maalesef bazı şeyleri pek algılayamıyor mu? Anlatmak istediğimizi anlayamıyorlar mı? Bu yüzden şu şekilde gördüğünüz gibi kapı girişini tamamen kapattık. Kapının önünden alışverişimizi yapacağız. Ona göre kendimizi de korumuş olacağız inşallah. Şöyle söyleyelim. Haber vermek istediğim mevzu daha önceki videolarımda söylemiştim. Demiştik ki kanaryalarla ilgili biz pek de böyle istediğimizi elde edemedik falan filan. Ama şu anda kanaryalardan hakikaten istediğimiz verimi elde ettik diyebilirim. Golden Finch'lerimizden bir tanesini maalesef kaybettik. Erkek olan finch'imizi sevdiğim bir abime verdim. Bu abimiz, onda da bir tane dişi var. Onun da erkeği ölmüş. Onları şu anda çiftleştirmişler zannedersem. Güzel haberlerini bekliyoruz. Zebralarla ilgili zaten çok fazla bir şey söylemeye gerek yok gördüğünüz gibi. Onlar hayatlarından memnunlar. Gelin size ben Glosterlerimizden, Greslerimizden neler almışız onları hepsini bir göstereyim. Evet. Daha evvel 2 defa 4 artı 4 8 tane yumurtamızı maalesef boşa attık. Öyle diyelim. İçleri boştu. Bunun sebebini öğrendikten sonra tabii ki biz de tecrübe edinmiş olduk. Sebebi şu anda karşıda gördüğünüz gres olan dişi malum biraz golf topu gibi. Çok fazla tüy olduğu için onun altındaki tüylerini olduğu gibi kestik. Daha sonra erkeğin çiftleşmesinden sonraki yumurtalarda bir hafta içerisinde gözlemledik yumurtaların dolu olduğu ve şimdi çok şükür 4 tane inşallah büyürlerse şu anda yetişmiş yavrumuz var. Herhalde bir haftaya kadar da tüneye yavaş yavaş çıkarlar. Şöyle daha yakından size göstereyim. Şunlara bakar mısınız tepelerine? Dediğim gibi en çok korktuğum şeylerden birisi eğer ki devlet bir karar alır da 15 gün 20 gün sokağa çıkma yasağı ilan edilirse tabii ki eve götüreceğim götürebildiklerimi.
Onlardan bayağı korkuyorum. İnşallah böyle bir şey olmaz. Çünkü aniden alınan kararlardan dolayı bazen mağdur olabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi buradaki anneyi kaldıracağız. Bu anneden de bizim maalesef hazır yetişmiş olanı büyütememişti. Sebebini anlamadık ama şöyle göstereyim yavruları. 3 tane gördüğünüz gibi yavrumuz var. Şimdi birazdan bunların hepsinin kafes bakım temizliklerini yaptıktan sonra. Evet, az evvel dediğim gibi bazı değişiklikler yaptıktan sonra kuşların konumlarını değiştirmek zorunda kalacağım. Evet, buradaki tek olan erkeğimiz ötmeye devam ediyor. Onun maşallahı var.
Gerçi ben devamlı oturuyorum da.
Az. Şimdi gördüğünüz gibi baba besliyor. Bu besleme, evet, şu anda baba besliyor.
He.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kısa bir video planlamıştım. Çok uzun uzadıya bir şeyler yapıp da sizi de fazla sıkmak istemedim. Kanaryalarımızdan evet, istediğimiz verimi şu anda almaya başladık. Ben kendi açımdan öyle düşünüyorum. Birkaç kişi bana kanal üzerinden ulaşanlar oldu. Sabırlı olmalarını söyledim. Özelden yazanlar oldu. Kesinlikle havalardan dolayı hayvanların biraz kimyası mı değişti? Biyolojik yapısı mıdır? Sabırlı olmamız gerektiğini düşündüm ve ben amacıma ulaştım. Alacağımı aldım. Hatta almaya da daha devam edeceğiz. Dediğim gibi bir batım yaptıysa ikinci batımı bekleyin, hatta üçüncü batımda dahil en az 10-12 yavru falan bir anneden almayı düşünüyorum şu anda. Umarım sizler de aynı şekilde bu plana göre devam ederseniz sizler de alırsınız. Şimdiden hayırlısı olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bununla ilgili bana desteğinizi eğer ki sağlarsanız çok minnettar olacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık ve sıhhatte kalın. Allah'a emanet olun.